Merhaba, ben Yağmur Başak. 5 günlük egzersizlerimizin sonuncusu olan tüm vücut antrenmana sonunda geldin, ulaştın. Bugüne kadar yaptığın tüm egzersizlerin bir karışımı gibi düşüneceğin bir antrenman biçimi bu. Bütün bedenini, tüm kaslarını hissedeceksin. Bunu da yine aynı süre içerisinde yapmanı talep edeceğim senden. Ama eğer ki bu sana daha az gelirse ya da ben bunu daha fazla yapabilirim gibi hissediyorsan, ki ben hissettiğine inanıyorum, bütün gösterdiğim hareketleri çarpı 3 set ya da çarpı 2 set şeklinde çoğaltarak hareket süreni biraz daha uzatabilirsin. Ben sana yapman gereken temel hareketleri göstereceğim ve senin benimle birlikte 5 gün boyunca bu hareketlere devam etmeni isteyeceğim son kez. Hazırsan hareketlere geçmek istiyorum. Geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma lütfen. Seni yine matının ortasına konumlanmak üzere ayakta bir şekilde davet ediyorum bu sefer. Bacaklarını kalça genişliğinde aç, matına kendini ortala. Olduğun yerden ayak parmak uçlarını hafiften dışarıya doğru çevir. Karnını her zaman sıkı tut. Biz burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeyi öğrendik. Nefesini tüm egzersiz boyunca lütfen aktif olarak tutmaya çalış. Şimdi ilk hareket olan squat'la başlayacağız. Gördüğün gibi yaptığında dizlerin dışarıya doğru gidiyor olmalı. Anlaştığımızı düşünüyorum ve başlıyorum. Nefes al burnundan ve nefes verdikçe squat'a yavaş yavaş inmeye çalış. Karnını sık otur ve kalk. Kollarını benim gibi ileri doğru uzatabilirsin. Ama uzatmak istemiyorsan ellerini merkezde birleştirebilirsin. Ve bu sayede oturup kalkmaya devam edebiliriz. Squat'ın temel prensiplerinden birisi diz kapaklarının parmak ucunu geçmemesi. Hadi son 3 yap. Karnını sık son 2. Karnını sık son 1. Son kez kalktığımda ayakta tek bacak squat'la devam edeceğim. Olduğum yerden squat'a inip yukarı kalkıp bir bacağımı yukarıya doğru itekleyeceğim. Hazırsan başlıyorum. İndim ve bacak itekledim. İndim. Nefes al ve ver. Nefes al, karnını sık ve ver. Al nefes, karnını sık ve ver. Al nefes, karnını sık ve ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Devam. Son 5. Hazır mısın? 4, 3, indim. 2 ve son kez yaptım. Yerleştim. Küçük bir mola verdim çünkü bacaklarım ve kalçam yandı. Olduğum yerden konumumu tekrar düzelttim. Kalça genişliğindeyim. Parmak uçlarım dışarıya bakıyor. Başlıyorum. Squat'a in ve diğer bacak. Squat'a in ve sol bacak. Otur, kalk. Nefes al ve ver. Dengeni kaybedebilirsin. Ara sıra böyle oturup kalkarken zorlanabilirsin. Acele etmene gerek yok. Ve devam. Son 3. Hazır mıyız? 2 ve 1. Yaptım son kez. Kalktım ve son tekmemi attım. Bravo. Hepsini çok güzel bir şekilde tamamladık. Şimdi olduğum yerden matta kendimi yere indireceğim. Yere indiğim tüm hareketleri bu sefer kol dirseklerimde yapacağım ki senin için, belki benim için bile daha kolay olması için. Kol dirseklerimin üzerine indim. Sol bacağımı geriye doğru uzattım. Sol bacağımı sol dirseğime doğru çekeceğim. Bunu dediğim gibi ellerinin üzerinde de yapabilirsin aslında. Ama daha rahat olması için bu şekilde başlasak bence daha güzel. Şimdi başlıyorum. Nefes aldım ve nefes verdikçe sol bacağımı sol dirseğime doğru tekmeler halinde çekmeye başladım. Her çekişinde bakabilirsin ya da bakmadan zeminde sabit bakışlarda da kalabilirsin. Asıl önemli olan konu karnını sıkman. Karnını sık. Burası içeride. Karnını sık ve son 3 çek. Son 2 çek. Son 1. Bu bacağı al, eski yerine bırak ve diğer bacak için hazırlan. Karnını sık, başla. Nefes al, ver, al, ver, al, ver. Karnım sıkı. Yan karın kaslarımı hissediyorum. Aslında daha çok kalça esnemesi ve yan karın kaslarının çalıştığı bir hareket. Karnını sıkmaya devam ediyor musun? Devam ve son 4. Karnını sık. 3, 2 ve son kez yap. Uzat bacağını, getir. Olduğun yerden sırtını, kollarını rahatlat.
Şimdi hazırsan biraz ellerinin üzerine kalkalım artık. Kalktığım yerden ayak parmak uçlarımı mata taktım. Ellerimin arasında kapattım. Karnımı sıkıp dizlerimin üzerine doğru kalktım. Tek tek elimi yerden çekip omuzlarıma vurmaya başlayacağım. Hazırsan başlıyorum. Sık karnını. 1, 2, 3, 4, 5. Karnını sık. Nefes ver, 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 ver. Arada al. Ve ver, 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 ver. Sık karnını, sık karnını, sık karnını. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dizlerini yere bırak. Yavaşça geriye doğru gel. Dinlen. Her şey yolundaysa, kendini iyi hissediyorsan ve nabzın yükseldiyse olduğun yerden matın üzerine gel ve sırt üstü uzanmak için mata kendini ortala. Şimdi olduğun yerden kendini geriye doğru yuvarla, başını arkaya doğru al. Bacaklarını kalçana doğru çek. Sırtını yukarı kaldır, karnını sık. Bacakların arasını kapat ve yanlara dokunmaya başlayacağız. Ve başladım. 1, 2, 3. Burada karnım sıkı sıkı, uzanabildiğim kadar uzanıyorum. Bedenimde başka hiçbir yere oynatmamaya çalışıyorum. Bütün odaklandığım şey karın. Çek, çek, çek nefesi. 5, 4, 3, karnını sık. 2 ve son kez yaptığında başını yavaşça tekrardan yere doğru bırak. Matında kendini ortala. Olduğun yerden masa pozisyonuna yerleş. Kendini yukarıya doğru kaldır. Sırtın aktif, karnın aktif. Tek bacağı göğsüne çekip diğer bacağı uzatma hareketiyle devam edeceğiz. Belki de burada karnını artık maksimum seviyede hissedeceksin. Başlıyorum ve 1, 2, 3. Başını boynunu kasma. Çok boynun ağrırsa başını yatır. Sık karnını, sık karnını, sık. Ama hep yukarıda kalırsan bunun ne kadar etkili olduğunu daha iyi anlayacaksın ve son 3, 2, 1. Bravo. Çok güzel yandı. Oh, karnını hisset. Bütün hareketleri maksimum seviyede yaptın. Harikasın. Şimdi olduğum yerden bacaklarımı omuz genişliğine aldım. Ellerim yanlarda. Buradan karnımı, kalçamı sıkıp yukarıya doğru kaldırma hareketiyle devam ediyorum. Olduğum yerden nefes aldım. Omurgamı aşağı indirdim. Yukarı doğru ittim. Yukarı ittikçe karnımı ve kalçamı sıkıyorum.
Son hareketlere gelmek üzereyiz. Lütfen dayanmaya çalış. Bilerek bu kadar hızlı ve yüksek nabız yapıyoruz. Çünkü bunun adı kardiyo. Çünkü bunun adı yağ yakımı. Yüksel, in. Yüksel, in. Yüksel, in. Karnını sık ve son 4, 3, 2, havada kal. Pump yap. Yani sürekli itekle. 5, 4, 3, 2, yavaşça bıraktık. Bravo. Dizlerini çek. Hafiften bir dinlen. Tüm egzersizin belki de en basit ama en çok etkileneceğin hareketine geçiyorum artık. Bitirmek üzereyim. Olduğum yerden sağ kolumun üzerine, sağ elimin üzerine kalkacağım. Bacaklarımı kendimi matta ortaladım. Bacaklarımı sol ayağımı öne, sağ ayağımı arkaya aldım. Ve kolumu yukarıya doğru kaldırdım. Tüm bedenimi de düzelttim. Sabit duruşlar her zaman için daha zordur. Karnını sık ve olduğun yerden içeri dönmeyle başla. 1. Nefes al ve dön. 2. Nefes al ve dön. 3. Nefes al ve dön. 4. Karnını sık. 5. Karnını sık. 6. 8 sayacağım. Az bu. 7. Ve 8 tane saydım. Bıraktım. Sonuncu hareket. Bu sefer bitti. Dayandın buraya kadar. Hadi son kez bedenini, tüm vücudunu kaldır. İçeri dön. 1. Nefes al. Ver 2. Al. Ver 3. Al. Aldın. Verdin. Aldın. Verdin ve son 2 tane daha. Sonuncuyu yap. Kendini tebrik etmek için kendini mata bırak. Yat, hatta uzan. Sonuna kadar tamamladığın için seni tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum benimle birlikte tüm antrenmanı tamamladığın için. Lütfen sonuçları benimle paylaşmayı, videomu beğenmeyi unutma. Seni seviyorum. Görüşürüz.